Eğer X'ten yenersen bu video hiçbir zaman yayınlanmayacak, biliyorsun değil mi?
Evet.
<laughs>
Yani bunu bilerek oynuyor X.
Oh shit! Evet harbi fazla zıplamamak lazım bu haritada.
Düştü mü lan?
Hem de net at bak gene aynı şeyi yapıyor. Dur bakayım. Şöyle sakince. Rocket Launcher arıyorum da haritayı da bilmiyorum ki.
Şşş. Kırmızı kalkanım vardı X ya.
Aha.
Kusura bakma.
Birini gördüm, kapı açıldı.
Ya ibne.
<laughs>
Quake var.
Lan şu eksi birden bir kurtar. Aha.
Mega mı çıktı?
Şimdi geliyorum üzerinize.
Sesim var ya. Neredesin abi?
Aha. Oha Quad.
Ya sıçayım ağzına. O arkamdan elciyle.
Kardeş nereye? Hayırdır? Bırakır mı Anadolu çocuğu onu? Demek ki neymiş?
Elciyle sıkan.
Battlesuit Quad Damage'dan güçlüymüş gençler.
Arkamdan elciyle sıkıyor abi sen. Ne alakası var?
Hem Battlefield hem Quad olmadı ama yani.
Onu boşluktan yadigar aldım ya. Gel gel. Gel. Spamla gel. Gel gel. Tatlı gel.
Ya oğlum.
X bitirdi değil mi işini? Bana yar olmadın, X'e verdin. Gittin. Yazık. Ulan. Bal. Hepimiz ikiledik mi?
Hala düştüm mü aşağı? Aşağı mı düştü?
Yok, X çaktı roketi bana ya. Ağzıma vurdu.
Aferin X'e.
Şu an çok gergin bir tempo var. Herkes eşit.
X gel X. Kaçma.
Ah!
Ah!
Ah. Eyvallah kardeşim, ben aldım zırhı.
Senin ben. Roketi bulamadım ya.
Ya benim şu mouse kablosu klavyeye takılıyor ya. Bir dakika. Vurmayın lan bana, kıymayın.
Uf, nasıl vuracağım?
Tamam, go go.
Nasıl keseceğim seni bir bilsen.
Oo! Öl be, öl, öl, X, öl. Ha.
O kadar sırtımızda gezdirdik.
<laughs> Ayda. Oh shit.
Koş koş koş.
Oo, bak bak bak. Atla aşağı, atla. Atlasana.
Ay X kafayı çaktı ya.
Ulan ne ara aldın onu ya? Ne ara aldın ya?
Sesini duyunca orada onu aldım biliyor musun?
Ben ses kasamıyorum. Fanım sağ olsun. Hiçbir şey kasamıyorum.
Uf, Quake mi çıktı ya?
Battlesuit. Sarı sarı gezecek X.
Aha kapışın lan, yiyin birbirinizi.
İbne bana niye sıkıyorsun?
Ekse niye sıkayım? Adamda zırh var.
Ama benim de canım yok. <laughs>
Al, mutlu musun?
Bıraktım seni onunla.
Sittin sen, öldüremem ben bu adamı. Aha mermisi yok lan. Oo! Sen...
<laughs>
Abi. Hacı bu bal değil mi şimdi? Bu bal yani. Bunun başka şeyi yok ya. Adam bu Quake oynarken acayip ballı bir hale geçiyor ya.
Çok bağlı bir aileydi.
Gel lan gel. Gelin. Gelin.
Ya
Zırhsız geliyorum lan. Çıplak geliyorum üzerinize.
o spam yapan arkadaşı kimse tebrik ederim.
Gelin. Bak bir arkadaş girdi, gelişine kurban oldu. Gelin.
Quad'ı kim aldı?
Bilmem. Hihi. Son 8 saniyem. Hadi hadi. Saklanmayın. Hadi 3.
Ah, armor aldı. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç.
Spamla roketi, spamla.
Yukarı mı çıktın lan? Söyle.
Gel gel gel, tatlı tatlı gel.
Ya ya ex biz.
Aa ben aşağı indim, herif yukarı çıktı. O ne lan? Ya -1 oldum. Bebeği aldım mı? Alamadım. Aldım. Abi çok acayip şeyler oluyor ya. Bosluk hep bir şekilde araya biri giriyor ve sen... Aha. Nihayet ya, çok şükür.
Keseyim de ben seni gör. Hay.
Ulan orada itekleyebileydim.
<laughs> Gel canım. Niye takip etmiyorsun sen?
Yok kardeş. Kalsın, Allah razı olsun. Nice to meet you.
Alt üstü bir Battlesuit var ya. Aa, niye kaçıyorsun lan? Exors. Exors.
Gel bir sarılıp bırakacağım.
Exors. Teşekkür ederim Exors.
Gel bana gel. Bana müteşekkir ol gel. Bir bulayım seni. O ne lan, bir şey çıktı orada.
Ha, LG'yi de buldum.
Lan. Biri Koyadığın yerini hatırlayamadım. Kafama sıçayım.
Önemli değil ya, ben aldım arkadaş. Niye kaçtın?
Bosluk aleyküm selam yazsana arkadaşa.
Teşekkür ederim. Aleykümselam.
Gelsene bir seninle bir şey konuşacağım.
Dur lan. Çocuğa yazık. Uf ne çaktım ama.
Ya
Ne lezzetli çipet petti be. Altılı yedili.
ya bir git ya Allah aşkına bir git ya.
Excellent tabii ne olacağı da. Bizim adımız. Ya ben 6 yaşından beri mükemmelim.
Kusura bakma. Panda.
Öl lan. Öl.
Panda. Panda bir gider misin?
Şu anda çok gazlıyım kardeş. Kusura bakma, alayınıza giderim. Konsantrasyonumu hiçbir şekilde bozamazsınız.
Ya abi o roket suratıma çarptı ya.
Yummy.
Oo internet lag var.
Lan kim? Aa! Gittik minigun öldük ya. Şaka gibi ya.
Whiplash mı geldi? Ben yanlış görmedim değil mi? Whip geldi.
Ulan sen mi aldın silahı? Hay sıçayım. Dur lan. Atla aşağı.
Kaçma. Ulan.
Aa, ölmedi.
<laughs>
Ölmedi.
Bu 5 bizim 5 mi lan?
Ya Celal Celal.
Bizim canım.
Mikrofonu yok. Olsa alırız şeye de.
Quad mı var birinde?
Yok acık bu arada olsa şey yaparsın. Quad damage ölür.
Biri bir koydu uçtum.
Ulan ulan ulan.
Şimdi var.
Şimdi var. Nerede arkadaş? Kaçalım ondan.
Celal'dedir. Kimde olacak?
Celal oraya gitme Celal.
Pandacım.
Gel gel tatlı tatlı gel. Yoksa ben geliyorum yanına. Aha gökten biri düştü önüme.
Ya panda da ya.
Celal'de Celal'de ne bende olacak?
Ya panda diyorum.
Of. Of.
Sıçayım ya. Sıçayım ya. Allah seni.
Böyle lezzetli çipet. Allah mermim bitmiş. Anca gel üstten gel.
Ö
Liderliği aldım ama ne haber? Lan Celal'de LG varmış. Siktir.
Hiç hiç gelemem kusura bakma. Ah bu elcinin. Panda senin liderlik kısa süre biliyor musun?
Rahat ol, geliyorum tekrar.
Ya.
Aa, wow. Bir roket gelse elime ben yapacağımı biliyorum size de.
Roketin.
Abi nereye gitsem bir taraftan X vuruyor, diğer taraftan Celal çakıyor.
Öf. Oo. Şey aldı birisi.
Lan kaç, bir silah almadan giremem savaşa.
Gel gel bana gel.
Hay Allah'ım ya. Yemin ediyorum tamamen. Abi hangi silaha gitsem biri kapıyor benden önce. Kafayı çizeceğim ya. Aha shotgun.
Ya yapma ya. Panda. Hatırla bunları. Hatırlıyorsun değil mi?
Lan enter'a bastım ya, yanlışlıkla.
<laughs> Panda. Arkana bak oğlum.
Sana geliyorum ben. Bak nasıl geriye spamlıyor ya. Eksi yapma, gelme, kesme. Abi bu ne?
X.
Grenade her yerde ya.
Ya.
Ulan boşluk orada kurtardı kendini.
Ya. Uf. Abi ne yapayım ya? Ulan.
Ex öl, gözünü sevem öl ya. Alay mı ediyorsun?
Abi Red Armor aldım da.
Ha.
Whiplash'i niye es geçip bana <laughs> devam ettin sen?
Adam aşağı düştü lan. Önümde. Hiç.
Aha shotgun. Bak ya aha.
Ya.
Red Armor.
VIP.
Şimdi görüşürüz lan. Şimdi görüşeceğiz. Gel buraya.
Ah, ah. Ya iki kere vurdum ama ben sana.
Gel.
İki kere.
Lan Celal. Abi ben yumuşattım ya. Ben yumuşattım ya. Ben yumuşattım ya.
Sonuç?
Abi bir roket gelmiyor elime var ya. Dua et boşluk. Harbi diyorum dua et. Roket gelmiyor bir türlü. Bulamıyorum Allah'ın belası. Aha X'ten buldum. Şimdi göreceğim seni. Gel buraya. Mermisini de alayım da. Garanti kurtaracağım.
X kaçma X.
Şimdi gelin bakayım. Ha.
Ya X ya.
Yaz bunları deftere. Bakkal amca. Yaz bunları. Boşluk duyduğuma göre fark açılıyormuş.
Biz adam kesiyoruz oğlum. Ya Allah.
Biz tavuk mu kesiyoruz kardeş?
Biz bıçak kullanıyoruz ama ya. Yemek yerken bıçak kullanırız. Ah, adam da öldüm lan.
Ex arada kaldı. Helal lan. Harbi. Oturttu da bana vallahi. Keşke diğer hedefe yönelseymişim. Yanlış hedef seçtim kendime.
Oğlum X'i sona bırak.
Adam baskı altında daha iyi oynuyor. Zıpla.
<laughs> Sen olduğunu bilsem zıplamazdın da.
<laughs>
Zıpla. Ya ala ya ya. İşte bu olmadı ya. Bütün ahlaksızlık burada ya.
Ya.
Abi kaçılmıyor ya. Herkes bir tane vuruyor.
Of. Köşeye sıkıştırdım kendimi kek gibi ya.
Pandacım.
Boşluk git lan. İyi, Celal'e verdim. Oh, rahatladım.
<laughs> Ulan.
Abi ben de plazma alt tekerlek bir türlü geçemiyorum ama. Zaten geçsem de kullanamıyorum, o ayrı bir konu da.
Exhaust niye kaçıyorsun? Armor aldım.
Hay Allah'ım ya, of.
Uy. Aa.
Ulan ben.
Oh.
Ex bana öl.
X 10 mu? Sakın X.
Ölmeden zırhı alırım boşluk. Sana yedirmem lan bu zırhı.
Ulan yukarıda 3 kişi duruyor.
O da bitti. Tüm silahların mermisi bitiyor bir bir. Ölmedim yalnız şaka maka. Oh shit. Oh shit. Boşluk 15 saniyede toparla bakalım. Gel gel gel. Gel kardeş. Gel. Gel. 34 31 5 4
Ya. Ya bu adamın bu.
Tiki tiki.